Turgut Altınok nasıl öne geçti? otuz bir Mart yerel seçimleri yaklaşıyor. Ankara'da heyecan dorukta. İlk başlarda mevcut başkan Mansur Yavaş önde gözüküyordu. Ancak zaman içerisinde oyları geriye düşmeye başladı. Turgut Altınok sahaya çıktı. Gerçekleri anlatmaya başladı. Mansur Yavaş'ın oyları erimeye başladı. Altınok o kadar haklı sorular sordu ki. Yavaş cevap veremedi. Çaresiz kaldı. Son yapılan anketlerde Altınok az bir oy farkı ile öne geçti. Bu performans devam ederse en az iki üç puan farklı Altınok seçimi kazanır. Altınok şu gerekçelerle Mansur Yavaş'ı zora soktu. Canlı yayınla ihale yapıyorum diyor. İhalelerin yüzde yetmişini doğrudan temin ile yapıyor. Adrese teslim ihale veriyor. Kardeşim göz boyamak için canlı yayın yapıyorsun. Peki ihale bitince işin takibini neden yapmıyorsun? İş yapılıyor mu yapılmıyor mu neden denetlemiyorsun? Ankaralı biliyor. Şeffaflığın adı var kendi yok. İhaleleri yandaşları alıyor. Köyden şehre göçü durduracağız dedi. yirmi otuz haneli köylerde suyu bedava vereceğiz. Diğer köylerde iki üç kuruştan su vereceğiz dedi. Türkiye'nin en pahalı sularından birisi de Ankara'dadır. Ankara'da su fiyatları cep yakıyor. Televizyonda konuşması var şu anki Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. Diyor ki Allah'ın suyundan para mı kazanılır? Köydeki sayaçları söküp atacağım, para almayacağım demiş. Ona gerek kalmadı. Köylüler sayaçları söküp atıyor. Niye? on iki bin lira su parası gelen var, on dört bin lira su parası gelen var. İneğini satıyor, koyununu, kuzusunu satıyor, askiye su borcunu ödüyor. Biz gelince köylerde abonelikleri beş yüz Türk lirası yapacağız. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bir tane yüzme havuzu veya spor tesisi olmadığını belirten Altınok, buz pateni pisti var, Bahçeli Evler'de. Buz Pateni Federasyonu'na verilmişti bu pist. Ankara Büyükşehir Belediyesi devraldı. Dört buçuk yılda buz pateninin tamirini yapıp açamadı. Geçen günde buz pateni yapmak isteyen sporcular ve aileleri eylem yaptı orada. Bitmiş bir tesisin tamiratını bile yapamayan bir Mansur Yavaş var. Ankaralı'ya elli sekiz kilometre metro yapacağım diye söz vermiş. Ankara Büyükşehir'in beş yılda yaptığı beş santim metro var mı? Yok. A K M'nin olduğu yeri hükümetimiz yaptı Kızılay'la bağlantısını.
Ankara'da yüz tane söz vermiş, doksanını yapmamış. Şimdi birisi size yüz söz verse, doksan tanesini yapmasa, seçim dönemi gelse yine söz verse inanır mısınız? Mansur Yavaş'ın Ankara'da her mahalleye en az bir kreş yapacağına dair söz verdiğini belirten Altınok, bu beş yılda beş yüz kreş yapar. Ama yaptığı yirmi tane kreş var, yirmi kreşi de gören yok. Çalışan annelerin oyunu almak için yalan söyledi. Nerede bu kreşler? Annelere soralım, bu kreşleri gören var mı? Biz gelince yaparız. Biz söz verdik mi yaparız. Yol yapmadım, yardım yaptım diyerek yol yapmıyor. Yolları kim yapacak? iki bin yirmi üç yılında Ankara'da yeni trafiğe çıkan araç sayısı yüz bin, iki bin yirmi dörtte yüz yirmi beş bin iki, üç sene sonra Ankara trafiği İstanbul trafiğinden daha çekilmez bir çile haline gelir. Belediye yolda yapar, yardım da yapar. İnsanlar evine işine nasıl gidecek, böyle hamaset olur mu? Altınok sahte anketlerle algı yapıldığını söyleyerek, otuz bir Mart gecesi gerçek ortaya çıkacak. Birileri sahte anketler yayınlıyor, biz sokaktaki ilgiyi görüyoruz. Çok büyük bir ilgi var. Gerçek anketler sokakta yapılır, meydanlarda yapılır. Burada tamamen doğal bir kalabalık var. Bir de sosyal medya var değil mi? Orada sahte anketler var. Gerçek anket neresi biliyor musunuz? İşte meydanlar gerçek anket. Gerçek anket burada. Altınok, Büyükşehir Belediyesi'nin Mamak'ta yapmayı taahhüt ettiği beş bin konuttan şu ana kadar sadece iki yüz kırkının tamamlandığını ve o da tam olarak bitmiş durumda olmadığını belirtti. Altınok, mevcut Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın iki bin on dokuz seçimlerinde taksicilere vaat edip yerine getirmedi, taksilere tablet ve kamera verilmesi sözünü seçilir seçilmez yerine getirip taksicilere kolaylık sağlayacaklarını söyledi. Taksici kardeşlerimize sorun, tabletlerini aldılar mı? Hayal sattı. Ama gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu var. Tüm bu gerekçeler Ankara'da kabul görmeye başladı. Algı ve reklam belediyeciliği tel tel dökülüyor. Altınok sokakta rüzgarı yakaladı. Büyük bir hata olmazsa seçimleri rahat kazanacak.